Evet, selam arkadaşlar. Bugün intro nasıl yapılır size onu göstereceğim. Evet, şimdi benim bir uygulamam var. Uygulamamın ismi Intro Maker. Siz de bunu indirip siz de benim gibi intro falan yapabilirsiniz. Şimdi bu uygulamamın giriyorum. Şimdi böyle bana arada geliyor bu. Ben buraya şey yapmıyorum yani popür, popülerlere girmiyorum. Ben tümünü göstererek giriyorum. Tümünü gösterlerle. Ee, şimdi şimdi diyor ki ben popülerlerden şey yapmayacağım. Mesela game. Game'lerde diyor ki bak şurada Squid Game yok. Squid Game değilmiş. Pardon. Burada hep game'lerde bir sürü bir sürü game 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 game. Yani oyun, game demek oyun demek. Biz şurada şu an oyunların şeylerini görüyoruz ama benim oyunlar oyunlardan oyunlara falan yapacağım bir pek bir şey olmaz. Bir e, yapacağım şu olur, sonra şu olur, sonra şu olur, sonra aman bilmiyorum ne yaparsam. üç D diyor. Burada şu çok güzel. Arkadaşlar yapmanızı şey yaparım. Yani bir şey yaparım. Şimdi cool. Cool'larda da sizin yapabileceğiniz bir şey yok bence ama siz ben siz ister, isterseniz yapabilirsiniz. Bu o bakın benim yapacağım bir Allah bir şu var. Ondan sonra şu var ve şu, şu var, bir de şu var. Bir de şu var tabii ki de çok güzel. Ee, burada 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 yapacağım hiçbir şey yok. Ya siz ne ister? Legolardan da. Lego şey bunlar ee, sizin kanalınızın ismini yazıp şey yapabilirsiniz ama siz kanal kanala YouTube'lardan like, like bunları YouTube'a YouTube'a bir video atacaksanız ona ekleyin. Bu YouTube yerine girin ve bu YouTube yerinden çok güzel şeyler bulabilirsiniz. Burada ben Cute'den e, en, en çok kullandığım şeyler Cute. Çünkü Cute çok güzel. Şu, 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 şu. Yani ama en çok da ben şuna bayılıyorum. Bir dakika. Birincim bir favorim bu. Sonra iki favorim bu. Sonra üçüncü favorim bu. Sonra da bu. Sonra da o. Ee, tut, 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 tut. Burada vloglardan da aslında bulabilirsiniz güzel şeyler. Yani vloglarda da acayip şey, güzel şeyler var. Sonra simple, simple. Simple da benim, ben hiçbirini sevmiyorum. Sadece bir bir şunu seviyorum. O da e işte. Bir şunu seviyorum. O da e işte sevdiğim. Ondan sonra e, I still Şundan bundan sadece bir şunu seviyorum. Sonra bir şunu seviyorum. Sonra şunu, bir şunu. Ondan sonra şunu, şunu. Tüm çiçekli olanları seviyorum. Yani bakın. Ben şu bir dakika hemen şöyle size e, boyayarak göstereyim. Ha, bir dakika yanlış yaptık. Şunu bir yavru. Heh. Tamam hadi geçelim bakalım. <laughs> Tamam arkadaşlar siz boş verin. Ben şimdi hemen vlog'a gireyim. Vlog'dan bakalım. Şimdi ben en çok bunları seviyorum. Yok simple mıydı? Neredeydi lan o? Heh, buradaydı. Şimdi ben en çok sevdiğim olarak şunu sevdiğim için bunu basıyorum. Ama siz siz e, hangisini seçerseniz seçin. Ben buraya your light, ay, evet your taste yazacağım ve buradan zaten hello, hello filan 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 falan filan. Your light, evet bu çok güzel. Ben yaz, yazı olarak en çok bunu seviyorum. Ve buradan da bu buradan da mesela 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 bu kalp yerine giriyorum. Ben hep kalp yerinden seçiyorum her şeyimi. Çünkü kalp yerinde acayip güzel şeyler var. Şunlara bakın ya. Ben şimdi bunların hepsini indiriyorum. Çünkü ismimiz Queen, Toca Life Queen, Queen. Aa, söylemedim Queen olsaydı eğer onu onu ona tüm her şeyimi onunla beraber yapacaktım. Maalesef olmadı. E, çünkü o ismi araştırdım. Bir tane Toca Life Queen diye bir şey vermiş. O yüzden onları şey yapmıyorum. O yüzden ondan vazgeçtim. Toca Life Queen yapmadım. Toca Life, Toca Life, Toca Toca Toca. Toca Life yap. Toca Life Queen yapacaktım aslında. Maalesef olmadı. Yani nasip değilmiş. Ne yapayım? Ya ne yapayım artık, nasip değilmiş. Yeter artık. Şimdi buradan ben bunu acayip çok seviyorum. Çünkü bu şöyle kızım, kızımın üstüne kalp koyacağım. Büyük olmadı mı? Aslında siz bu kızı herhalde değiştirebiliyor musunuz? Bir dakika. Bakın benim şu an yaptığım bu. Evet tamam. Bunu her zaman göstereceğim ben. Her zaman görünsün kalp. Sadece şuradan sürpriz olarak gözükmesin. Sonra da gözüksün. Sonunda bitsin. Şu kadarlık da bitsin. Hatta hiç bitmesin. Bu kalsın abi. Bu da böyle büyütelim. Ee, Ben de burada e, abonelik yerinden buradan en çok sevdiğim, en çok sevdiğim, en çok sevdiğim hangisi lan burada? Nerede o? <gasps> Gitmiş mi yoksa? Ama gitmiş lan. Anneciğim hayır. Nereye gittin lan, yoksa burada mısın? Burada ben YouTube işaretini kullanıyorum en çok. Böyle şuraya ben YouTube işaretini koyuyorum. Bakalım, bir bakalım bakalım. Evet, bu YouTube her zaman görünsün istiyorum. Bir dakika. Şöyle her zaman görünsün. Sadece şu... Aa, evet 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 evet. Tamam. Evet. Mük bir şey oldu bence. Şu, sadece şunun biraz daha alta koyayım. Evet, koyarsam daha güzel olur dedim mi? Hmm, mük bir yola e, çarptık. Aa, buradaymış. Yes. İşte benim en çok sevdiğim bu arkadaşlar. Şöyle şur şuraya da bunu atıyorum. Ondan sonra e, şuradan, evet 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 buradan e, Allah pardon arkadaşlar, çok e, beş boşluğuma gitti de. Evet, buradan buna hemen basalım. Nerede lan bu? Şöyle bunu da şöyle e, biraz küçültmem lazım ki. Çünkü çok büyük olunca küçük olmaz olmaz. Tamam, o zaman bu olmasın. Evet. YouTube. Aa. Ama şu gitmiş. Aha. Neredeydi lan o? Oo. Ha, gitmiş işte. Ha, burada lan. Kardeşim gitme, tamam mı? Şuradan oynasana gerizekalı. Pardon arkadaşlar. Ee, what is, what is your name? Evet, bu sadece şurada çıksın. Hemen videomuzu baştan izleyelim. Hemen videoma like atmayı unutmayın dedik. Ve şimdi bunu hemen böyle sona kadar yapıyorum. Bunu biraz daha alçaltacağım. Şimdi bunu hemen baştan bir izleyelim. Evet, şimdi bunu hemen şöyle kaydedelim. Videoyu dışa aktarmada diyoruz. E siz ben ben böyle bozulmasın diye başka hiçbir şey eklemedim. Sonra siz belki isterseniz ekleyebilirsiniz. Burada telefonumun telefonum yarı yarı düzeldi.
Videoyu dışa aktarmayı yaptık. Burada hiçbir şey yapmıyorsunuz ve direkt çıkıyorsunuz buradan. Sonra şu insert. Ben tüm video yaptığımda hepsini buradan kullanıyorum. Şu uygulama var ya. Şu. Onu indirin. İsmi bu arada şu. Hemen ismini de hemen siz hemen geçelim. Basalım üstüne. Burada e, burada diyor ki fotoğraf, kolaj ve e, video diyor. Siz videoya basıyorsunuz ve yeniye basıyorsunuz. Ben önceden yaptıklarım var şu an. Ve yeni yaptığım benim burada. Ben bir sürü video yaptım bu arada. Kesmeyeceğim. Yes yapıyorsunuz burada. Ve şurada müzik yeri var. Bakın bir dakika. Şurada müzik müzik yeri var. Ve hemen oraya basıyorsunuz. Oradan parçalara basıyorsunuz. Müzik işlerinden seçeceğim ben. Mesela bakın. Ben bunu kullanıyorum. Çok güzel geliyor bana. Hemen yes diyorsun. Buradan ben çıkartmalardan biraz bakacağım. Çıkartmalarda belki e, yapabilirim. Ücretsiz indirin diyor burada. Ücretsiz indireyim ben hemen. Siz de ücretsiz, ücretsiz mi? Evet.
Süper indirim günleri sekiz, dokuz, on, on bir Kasım.
Video izleyip tamam kardeşim, görüşürüz. Görüşürüz. Bir dakika. Ben hemen videoyu kapatayım geleyim. E, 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 evet şimdi ücretsiz indirilmiş. Oha maşallah. Şimdi burada diyor ki ben buradan ben buradan hangisini seçeceğim? Burada YouTube yok mu? Bir tane şuradan şunu seçelim. Şöyle bunu da buraya aktaralım mı sizce? Dur lan dur lan gerizekalı biraz küçül. Şöyle küçül küçül. Küçül. Küçülmüyor arkadaşlar. O yüzden hemen kısalım. Oha. Oha. Şu beğeni bu. Oha. İş. Tamam şimdi küçül. Aa küçüldü. Vallahi küçüldü. Aa, aa geri büyüttük. Daha da büyüttük. Tamam. Yes. Şimdiden yes. Tamam ya sus be. Git. Tamam kardeşim. Yes. Bir izleyelim videomuzu. Dur. Görüyor musunuz? Baştan.
Tamam. Çıkartmalardan hemen çıkartma, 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 çıkartma. Çıkartmaları ben çok seviyorum. Şurada GIF diyor. GIF'lerden seçmiyorum. Siz GIF'lerden seçebilirsiniz ama. Ama. Oha. Çok güzel. YouTube'a atmasaydım olmazdı. <laughs> GIF yerinden çıkıyoruz ve şurada zor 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 zor. Burada emojiler var. Sadece ben emojilerden istemiyorum. İstiyorum aslında.
Trendyol Süper.
Evet, şimdi indirdiklerim geldi. Ve şimdi buradan ee, istediklerimi hemen şuradan. Mesela ben en çok istediğim, benim en sevdiğim şey çıkartma. En sevdiğim çıkartma şu. Nerede lan o? Aha gitti. Lan. Ah be. Çüş. Aha. Çüş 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 çüş. Ama parayla. Burada ayarlar. Hayır, istemiyorum bundan. Bundan bunu da mı al diyorum? Hayır. Yok. Bunu da almak zorundayız. Bunu da mı alacağız? Oha! Squid Game. Squid Game. Squid Game'li bir şey yapacağım. Video yapacağım. Arkadaşlar, Squid Game'li videonun gelmesini isterseniz kanala abone olup bu videoma, tüm videolarıma, tüm videolarıma değil de videoma like atmayı unutmayın. Squid Game yapacağım arkadaşlar. Squid Game'li bir video istedim. Çünkü bakın burada Squid Game'li bir sürü bir sürü Squid Game'in şeyleri var. Bakın hatta şöyle göstereyim. Ee, kurabiyeleri var ve hemen hemen yapmamı istiyorsunuz. Hemen gelebilirim. Allah belanı. Pardon arkadaşlar. Yes. Şimdi ben hemen bunu, bunu, bunu kaydedip basıyorsunuz. Ve buradan görüntü kalitesi yapıyorum hemen. Kaydet ve evet, şimdi bunu hemen şuradan getiriyorum. Şimdi ben galerime girip size göstereceğim. Aa, bir dakika, pardon. Bir dakika. Burada hemen yeni yaptığım videoyu izleyelim. Güzel mi? Bakın.
I will run, I will.
Evet, çok güzel olmuş. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi Squid Game videosunun gelmesini isterseniz hemen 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 videoma videolarıma videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açıp e, bu videoyu bağlantısını kopyalayıp arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri acayip çok seviyorum. Intro nasıl yapılır videosunu da çekmek istemiştim. Görüşmek üzere arkadaşlar.